Trenden indik. Böyle bir elli dakika yolculuk yaptık. Divriğe geldik. Şehir biraz geride kaldı sanırım. Oraya doğru gideceğiz. Bakalım ne var ne yok. elli dakika sürdü valla, çok güzel oldu. Belki biraz yolculuğumuzun birazını da bununla tamamlayabiliriz. Valla bu ara hep rampalar denk geliyor. Böyle rampadan gidiyoruz. Divri. Divriği konakları. Divriği Akımantenkos. Şurada surlar gibi bir şey var. Divriğinin yanında böyle sur gibi kaleler var. Şöyle konaklar böyle yukarıya doğru gidiyor. Şu ileride bir cami var, oraya gidelim. Sivas Turizm. Şu an zaten Sivas sınırlar içindeyiz. Ops. Şimdi burada oğlum bu ön taraf beni yakın göstermeye başladı lan. Nasıl oluyor bu? Eskiden göstermiyordu. Biraz dolaştık, bir çay içtik. Ee, bir baktım böyle. Buradan Kayseri tam altı saat kırk dakika. yirmi dakikada öyle böyle desen yedi saat, yani toplam yedi saat sürüyor buradan Kayseri. E, trenle bu arada, trenle ve çok ucuz yani iki yüz otuz lira gibi bir fiyatı var. Mükemmel bir fiyat. Yani normalde otobüse gidecek olsam bu kadar şey en az bin liradan aşağı gidemezsin. Belki daha fazla. iki yüz otuz liraya hem de Doğuexpresi akşam yedi yedi buçuk gibi geçiyor buradan. E, yarın da öyle şekilde, çünkü bu hani şeyden başlıyor ya, Kars'tan başlıyor ya, işte Kars'ta sekizde Kars'tan başlıyor. Erzurum'da işte atıyorum on ikide oluyor. Erzincan'da işte atıyorum saat beşte oluyor gibi gibi. Burada da saat yedide oluyor. Hani rakamlar tamamen sallamasyon veriyorum. Yani her, her gün aynı saatte geçiyor buradan. yedi on altı geçe. Akşam yedi on altı geçe yani. Şimdi biz de burada yemek yiyeceğiz. Kayseri'ye doğru gidelim gece. Saat üç gibi oraya varıyor. Artık gece üçten sonra bakalım. Zaten sabah iki saat bir şey kalıyor. Belki bir dolaşırız, oradan çıkarız. Bilmiyorum, bakalım. Bazen çılgınlık yapmak gerekiyor. Böyle Divriği sokaklarında geziyoruz. Böyle Divri'den aşağı iniyoruz arkadaşlar. Birazdan trene bineceğiz bir saat sonra. Yaklaşık yedi saat tren yolculuğumuz var. Buradan Kayseri'ye kadar. Yani burada çadır atardık ama yarın mesela örnek veriyorum öğlen gibi ya da sabahleyin tren olsaydı çadır atıp da sabah giderdik ama bu Doğuexpresi olduğu için her yere varış noktası hep aynıdır, sabittir. Çünkü örnek veriyorum Kars'tan sekizde kalktıysa işte beşte o burada, e, X şehrinde, işte onda bilmem hangi şehirde öyle öyle gidiyor yani. O yüzden aynı yani, bu gece de burada kalsak bu sefer yarın yine gece varacağız. Bir fark eden bir şey yok, bari bu geceden gidelim. Böyle geldik, tren istasyonundayız. Aldık biletleri de. Kişi başı iki yüz otuz T L. Buradan Kayseri yedi saat sürecek. Birazdan gelecek tren.
Burada beklemedeyiz. <laughs> Aa, Demir. Ray attı bak. Manisa'ya kadar gidiyor mu ya?
Şurayı say abi, ne kadar var?
Yok be, sanmıyorum ya. Allah Allah, Kayseri'ye iniyor. Ha. Böyle geldi tren. Şimdi trene bineceğiz. Biletimiz vardı da. Şimdi hangi tarafa bineceğiz? Dur bakalım. İkinci vagon diyor. Bu mu? Aa, burası. kırk altı diyor. Bu abi, bu tarafa. İkinci vagon bu.
Böyle gideceğim.
Sen şunları al Latif.
Hadi hadi bir çıkın da.
Sen şunları al. Ya çık bunu çıkar.
İkinci vagon diyor. İkinci vagon değil mi bu?
İkinci vagon bu.
Tamam.
Ya daha yeni biniyoruz.
En azından iyi olur.
Kapıyı aç.
Oradan binmeyeceksin. Sen bir ileriden bineceksin. Bir ileriden.
Aç kapıyı. Al şunu çek oraya.
Bu kara trenle gidersen.
Kara tren gecikir dayı.
Ne ya?
<laughs> Böyle biz geçelim. Aha, biz tek tek parçayız zaten. Aha. Nerede yazıyor ya? Oo, priz var baba. Nerede yazıyor aman aman? Ah, kırk altı. Aha abi.
kırk yedi mi?
kırk altı. Abi priz de var. İstersen ben geçeyim ki priz şey yapacağım ya.
kırk altı kırk yedi bura mı?
Aha. Bir yerleşelim, açacağım kamerayı. Vallahi kara tren gecikir şarkısını söyleyecektim neredeyse. Tam bir saat gecikti tren. Şöyle geldi. Üstte böyle bagajlarımızı koyduk. Görünmüyor ama şurada bak priz de varmış ya. Vallahi on numara. İnşallah laptopu şarj ederse var ya, sabaha kadar edit yaparız. Burada böyle burada böyle prizimiz de var. Yukarıya da attık böyle çantalarımızı. Normalde Fatih abi yanıma yatıracaktı ama burada boş alan buldu gitti. Birazdan kalkacak tren. Kalktığında devam ederiz inşallah. Saat yirmi otuz iki. Bir saat rötarlı. Ya hareket ettik böyle gidiyoruz şu anda. Burada edit yapıyorum böyle. Yukarıda tepe lambamız da var. Editi bitirdim, böyle render'a bıraktım. Şimdi çıktı alıyor. iki iki buçuk saattir edit yapıyorum ya. Gerçekten. Bayağı bir uğraştım. Şimdi şeye doğru gidiyorum. Lavaboya geçmem lazım. Trenle halen daha gidiyoruz. Bacaklarım ağrımış la.
İki buçuk saat geçmiş.
Lavabo burada mı?
Sen
Lavabo burada mı?
Lavabo var mı?
Lavabo burada mı?
Lavabo var mı?
Lavabo.
Şurada mı?
Abi şurada var, ileride.
İleride mi? Tamam. Ulan. Nerede oldu? Nasıl oğlum bu nasıl gidiyorlar? Aha. Bu ara yer. Burası değil. Burası. Aha V C. Oğlum amma gidiyor lan. Bak burası V C. Ana içeri işemişler la. Oğlum ne biçim işemişler içeri. Siz biliyor musunuz? Geri geldim böyle. Şimdi biraz kestireceğim. Video çıkana kadar. Biz Kayseri'ye geldik. Saat şu anda dört buçuk. Bizi burada bıraktı. Şimdi buradan gidecek. Ankara'ya doğru gidiyor bu.
Yerköy, Kırıkkale, Ankara yönüne gidecek Güney Ekspresi birinci perona gelmek üzeredir.
Sabah. Saat sabahın beşi şu anda. Yola düştük. Üf, bura ne koktu be.
Oğlum ya.
Yola düştük böyle. Düşünün Kayseri o kadar büyük ki şehrin çıkışına on beş kilometre yol var yani. Sadece şehrin çıkışına, o ana yol oluyor ya, çevre yolu. Oraya çıkmaya bile on beş kilometreden fazla yürümek gerekiyor ama biz yürümeyeceğiz. Sürekli otostop çekiyoruz. Gece vakti de dururlar mı durmazlar mı bilmiyorum. Abi durdular ha.
Yok bırakırız yani bir şeyler, hiç sıkıntı yok. Biz de öyle takılmaya gezmeye yer arıyorduk abi. Balonu izleriz, iyi olur. Ha, balonu izleriz.
İyi kardeş.
Böyle arkadaşlar durdu. Normalde on kilometre gidecektik. Şimdi Nevşehir'e doğru rotayı kırdılar, bakalım.
İyi yolculuklar abi size.
Sağ ol can yerim.
İyi kamplar inşallah.
Adam yetmiş seksen kilometre getirdi bizi.
Şuradan şöyle yukarıya doğru yürürseniz Aşıklar Vadisi var.
Tamam.
Hafif tepede daha iyi izlersiniz.
Tamam olur. Eyvallah, Allah razı olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vallahi şehrin dışına kadar çıkalım dedik. Adamlar bizi buraya Nevşehir'e kadar getirdi. Allah helal olsun ya.
Bir şey yapmaz ya abi.
Lan, lan, lan. Ne lan? Ne oluyor lan? Ha? Balonları görebiliyor musunuz? Buraya gelmiştim iki sene önce. O videoyu buraya bir yere koyarım. Aşıklar deresindeyim.
Nerede balonu lan?
Ha?
Nerede balon?
Sağ olsun çocuklar yolda aldılar bizi. Abi adam ya dedi, abi biz de gidelim dedi oraya kadar. Normalde dedi bir yerden çıkmışlar eve gidiyorduk da hani şehrin dışına kadar atacaktı sizi ama dedi. Madem Nevşehir'e gidiyorsunuz sizi de götürelim dedi. Buraya kadar bizi bıraktılar, geri gittiler. Beş kuruş para da almadılar ya. Genç çocuklar böyle yirmi beş yirmi altı yaşlarında iki arkadaş. Helal olsun ya, vallahi helal olsun. Allah razı olsun diyorum. Evet, balonlar şişiyor. Reis gördün mü balonları? <laughs>
Yani.
Lan dün, dün akşam neredeydik, şimdi neredeyiz ya? <laughs>
Ta Erzincan'dan buraya geldik.
Vallahi ya, Divriği'den Sivas'ın, yani Erzincan'ın bitişinde Divriği, Sivas'ın girişi.
Oo. Gitmek lazım ya.
yedi sekiz saat yolculukla Kayseri'ye kadar geldik. Gece otostopu çekip Nevşehir'e varmış bulunmaktayız. Şu an saat altı altı buçuk gibi. Şöyle yola çıkalım.
Cengiz olaydı iyiydi ha. Anlıyor musun?
Where are you from? Where are you from?
Evet, turistlerin uğrak noktası olan balon turları bunlar. Bunlara yabancılar biniyor çünkü fiyatları belli. Ya bizim Türk insanı da biner ama yani ekonomiyi zorlar diye düşünüyorum. Bayağı bir pahalı bunlar. Ama izlemesi daha zevkli ya. Aşıklar tepesinde.
Yavaş oğlum yavaş. Almana mı diyorsun? Sana mı soracağım lan gitti? Konuşma lan şerefsiz.
Uçuyor balonlar. Havanın ne kadar soğuk olduğunu şu anki halimden anlayabilirsiniz. Baya baya soğuk. Peri bacalarına yukarısına doğru çıkıyoruz. Şu yukarıdan daha güzel manzara noktası var, oraya çıkacağım. İki sene önce, hatta iki buçuk sene önce ben orada kamp atmıştım. Gelmiştim buraya ama yazın gelmiştim. Yanmıştım resmen ya. Şu an herkes bu balonları izliyor arkadaşlar. Her yerde izliyorlar. Ulan rampa çıktık gene. Şöyle beyaz beyaz tepeler var. Gel gel. Merhaba. <laughs> El sallıyorlar bir de. El sallıyorlar. Hola. Sıcaklığı buraya kadar geldi ya.
Burası böyle turistik biraz daha. Biz biraz daha aşağılardan geldik. Evet, göreceğimizi gördük. Balonlar havalandı. İnsanlar havada. Orası turistik yer. Ana baba günü. Yani pek bize yer kalmıyor yani. Hintlisi, Almanı, Fransızı herkes orada. Tamam, herkes balona biniyor. Şimdi peki bu taşlar nasıl oluştu biliyor musunuz? İlla ki tabii ki bilenler vardır da. Yani bu Kapadokya'yı Kapadokya yapan taşlar, kayalar var ya, onlardan bahsediyorum. İşte şurası, şurası, mesela burası, her yer yani. Şu görmüş olduğunuz her yer. Bunu şöyle anlatabiliriz. Kısaca bir bilgi vereyim. Günün bilgisi. Sabah şu an saat yedi. Sabahın bilgisi, günün bilgisi olsun bu. altmış milyon yıl önce, tahmini rakam altmış milyon yıl önce Erciyes Dağı, Hasan Dağı, Güllü Dağı püskürttüğü lav ve küllerin oluşturduğu yumuşak tabakaların, yani şunlar yumuşak tabaka, onların püskürttüğü ki zaten lavın alt tabakasına benziyor aynı. Püskürülen bu lav ve tabakanın oluşturduğu yumuşak tabaka milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkmıştır. Yani buralar bir nevi erozyon gibi düşünün. Yani sürekli yağmur, su, işte böyle aşırı derecede eridi falan derken böyle oluşumlar oldu. Tabii ki hani normal kaya, ana kaya olmadığı için altında sadece bir katman, yani lav püskürttüğü için bir katman gibi düşünün. Şöyle düşünebilirsiniz. Burası normal o püskürülen lav gibi düşün. Hemen mesela yağmur yağdı, birazcık aşındı. Yağmur yağdı, birazcık daha aşındı. Yağmur yağdı, birazcık daha aşındı. Altta ana kaya olsa gelecek, ana kayada kalacak, daha aşınmaz. Aşınır ama daha böyle aşındı, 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 buradan aşındı. Tabii bir yerden aşınmıyor bu. Buralardan aşınıyor, buralardan aşınıyor. Şöyle ufak bir şey çıktı. Ama mesela Erciyes Dağı buradan ne kadar? En az seksen kilometre. Hatta daha da içeri girersen yüz kilometre uzakta. Öyle bir lav püskürmüş ki yüz kilometre buralara kadar gelmiş. Yerden bitme üzüm bağları var burada. Ne kadar üzüm varmış üstünde de hepsi erimiş. Erimiş derken harbi erimiş. Büyük ihtimal arı marı hepsi şey yaptı yani böyle. Arılar falan emmiş olabilirler.
Selamünaleyküm. Hello. Hintlisi, Almanı, Çinlisi, Korelisi, Pakistanlısı hepsi burada. Bak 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 bak. Ne oluyor şimdi, olaya gel. Arabaları diyor kaldırın diyor. Bak şey, balonu indirecekler ya. Dayı takılacaksın ağaca.
Tarafa bu tarafa gelin hadi.
Direkt sen getirseydin arabayı şuraya.
Tamam dur. Durduralım
Abi bir geriye çekin, durdurun. Arabayı da sen getir abi. Sakinlesin, sıkıntı yok. Yavaşlat abi iyice.
Neyi alkışlıyorsunuz la? Her şişen balon bir gün inecektir. Uçhisar'a çıktık. Uçhisar'ın ucuna çıkalım. <laughs> Bayağı tepe bir nokta burası. Bu peri bacaların içinde ev mi yapmışlar? Şurada mesela dumanı falan tutuyor. Allah Allah. <laughs> Adam şınav çekiyor la. Perfect, perfect. Böyle bir mağaradan geçtik resmen.
Oha lan, burada ne var böyle? Vay. Ördek yürüyüşü. Şu kadarcık yerden geçtim. <laughs> Şöyle geldik. Şuradaki kayaya doğru çıkıyoruz. Herhalde ki Uçhisar'ı Uçhisar'ı yapan orası. En yukarıya doğru çıkıyoruz. Ulan ne yapı be? Oo, denizler var burada.
Burada çıkılır ya.
He, olabilir. Sen oradan gel. Oo. Vay be. Oo, bura uçurum. Baksana. Böyle sanki sünger gibi. En zirveye buradan mı çıkacağız? Buradan.
Çıkıyoruz ama.
Kayıyor mu?
Yok.
Kaymıyor la bu.
Kaymaz.
İnerken de ineriz.
Çıkışı kolay da inişi zor.
İnşallah sapasağlam ha. Ha buraya indik mi gerisi kolay zaten.
Tabii ki. Tabii.
Hani çıkak hani.
Burası zor.
Bir bas, dur ben basayım size. Böyle. Aha, buraya gidiyorsun ama.
Hı.
Böyle dağa tırmanıyoruz.
Evet. Baksana ne kadar eğimdeyiz. Kaymıyor Allah'tan. Ya bunun inişi nasıl olur bilmiyorum.
Ayakkabılar ayağımdan çıkacak.
Abi şurası şey ha.
Kayıyor mu?
Burası biraz. Dur.
Yıkarız ha.
Ha burası biraz tehlikeli de. Hayır oradan. Burası iyi. Burada problem yok inşallah. Kayıyor mu? Ha buraya atabilirsen kendini.
İnmeyi ne yapacağız?
İnşallah oradan iniş vardır oradan o yandan. At.
Ayağım çıkmazsa tamam mı?
Abi burada burası bir cep. Güvenli bölge.
Bu çıkıyor, rahat çıkıyor. Bağ git şey yaptım ya.
İnşallah vardır. Ulan tepeye çıktık ya. Ha. Aynen buradan böyle geliş var gibi sanki. Oo, manzaraya bak. Aynen buradan inebiliriz ya.
Çöp atmışlar buraya. Bak buradan aşağı iniliyormuş.
Aynen aynen buradan inip dolanırız ya da şuraya ineriz.
Evet. Vay. Evet.
Ha.
Bak şurada bir oda gibi bir şey var. Şuraya bakalım.
Bir dakika. Böyle bir aradayız. Şu. Oo içeri sıcak ha.
Ha. Şuna bak. Aydınlık göster.
Ulan gözlerim kamaştı.
Burası güzel yer ya. Şuraya baksana, böyle bir ev olsun tamam da. Daha neyse.
Bura karanlık. Bak buradan bile inmek çok zor olacak mesela. Çıkmak kolay, inmek zor. Böyle aslında iniliyor ama baksana da nereden geldik ya.